Piyasa uzmanı Selçuk Geçer dolar, TL kuruna ilişkin çarpıcı tahminlerde bulundu. Yaşanan yükselişlerin sebebini para politikalarına bağlayan Geçer, doların ulaşacağı pik seviyeyi verdi. 5 Nisan 1994 krizine dikkat çeken Geçer, daha kötü günlerin yaşanacağının sinyalini verdi. İşte elinde döviz ve altın tutanları yakından ilgilendiren detaylar, dolar ne kadar olacak? Gram altın düşecek mi? Gibi sorular arama motorlarında en sık rastlanan sorular arasında. Piyasalar Fed'in faiz kararına fiyatlanırken dolar, TL kuru 17,90 seviyelerini gördü. Gram altın ise 1030 liradan alıcının karşısına çıktı. Peki dolar ve altına hamle gelecek mi? Yatırımcı elindeki dolar ve altınla ne yapmalı? Selçuk Geçer tüm soruların cevabını verdi. Dolarda kırılma yaşanması durumunda 5 Nisan 1994 krizine dikkat çeken Selçuk Geçer, sert bir piyasa ile karşılaşılabileceğini ifade etti. Doların 5 katına çıkabileceğini ifade eden Geçer, uygulanan politikaların yetersizliğini eleştirdi. 1994 krizi üzerinden örnekler veren Geçer, günümüzde de bu durumun yaşanma olasılığının olduğunu söyledi. Uygulanan para politikalarıyla işlerin daha kötüye gittiğini vurgulayan Geçer, bu sürecin devam etmesi halinde 1994 krizinden daha kötü bir kriz yaşanabileceğini sözlerine ekledi. Peki 1994 krizi tekrar yaşanırsa ne olur? Geçer, doların 60 ila 70 lira kadar çıkabileceğini belirterek 5 katına çıkan bir dolar kuruyla karşılaşmamızın ihtimal dahilinde olduğunu sözlerine ekledi. Bedelin ağır olacağını ifade eden Geçer, bir an önce bu para politikalarıyla sürecin yönetilmesinden vazgeçilmek ve ekonominin gerçekleriyle yüzleşmek zorunda yorumunda bulundu. Sözlerine devam Selçuk Geçer, para politikalarının devam etmesi sonucunda şunları aktardı: Türkiye gibi ülkelerden para çıkışı daha da hızlanacak. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde 5 Nisan 1994'ten çok daha kritik bir durum olduğunu görüyoruz.